Evet, Çelik Grup takipçileri, bugünkü aracımız Opel Astra bir nokta dört Turbo yüz kırk beygir. Biz bu araca Lovato O B D iki C dediğimiz ürünün montajını yaptık. Ben burada biraz şundan bahsete-, bahsetmek istiyorum. Piyasada gerçekten gereksiz yorumlar çıktı. İşte turbo araca L P G olur mu? Turbo araçta L P G sıkıntıdır. Ya kesinlikle böyle bir durum yok. Zaten yeni nesil motorlarda şu anda çıkan Renault'dur, T S I grubudur. Birçok araçta Renault'un T C motorudur. Hepsi ağırlıklı bir sıfır dediğimiz araçlar. Yani bundan dolayı turbo bizim montajlarımızda herhangi bir şey değiştirmiyor. Tabii ki burada değiştirmiyor derken şöyle değiştirmiyor. Montajda bir değişiklik yok ama montaj bittikten sonra yol ayarı dediğimiz A F R ayarı çok önemli bu araçlarda. İşte biz buna garanti veriyoruz. Biz ayarımıza ve işçiliğimize garanti veriyoruz. Yani lütfen bu konuda gereksiz olan yorumları çok fazla yapmayalım. Her zaman herkese de söylerim. Kendi işinizle alakalı bilgileri paylaşın. Yani sizin paylaştığınız yanlış bilgiler birilerine zarar veriyor. Bu ister tüketici, ister bu işi satanlar olsun, hiçbir şey fark etmez. Gerçekten birilerine zarar veriyorsunuz. Yani buna dikkat edelim. Yani her zaman söylüyoruz, işi bilene bırakın. İşi bilene bırakırsanız sorun yok. E bu konuda da biz öncü firmalardanız. Her zaman da söylüyoruz. Bu konuda biraz mütevazi olamayacağız ama öncü firmalardanız. Her zaman da söylüyoruz. Doğru malzeme, doğru işçilik ve doğru ayar, sorunsuz montaj çıkıyor. Böyle bu araçta da yine söylediğim gibi cümleleri toparlayalım. Lovato O B D iki C montajını yaptık. Lovato'nun her zaman sevdiğim K enjektörü. Kaliteli ve hızlı bir enjektör. Yine, e, Lovato'nun kendi orijinal regülatörü, kaliteli, uzun solukta kullanabileceğiniz, sorun çıkarmayan bir sistem. Hani ben Lovato'yu da çok seviyorum. Lovato'yla da bir gönül bağımız var. Bununla alakalı. Neden gönül bağımız var? Birincisi montaj fiyatları uygun. Uygun. İkincisi garanti bittikten sonra parça fiyatları da uygun. Tabii ki bir yerli sistem fiyatına değil parçalar ama bazı markalardaki gibi de çok uçuk rakamlar değil bununla alakalı. Çünkü buna Lovato bu konuda da dikkat ediyor ve uzun ömürlü sistemler. Yani bir kilometre söylemek belki yanlış olur ama yüz yüz elli bin kilometre yapan sistemler üretiliyor ve sorunsuz sistemler üretiliyor. Bu konuda da ben Lovato'yu her zaman sevmişimdir. Yani kendi aracımda da Lovato takılı sonuçta. Yani onu da söylemeden edemeyeceğim. Lovato ile bir gönül birliğimiz var, gönül bağımız var. Onu da seviyoruz burada. Yani bu aracın yol ayarlarını yaptık. Ortalama otuz kilometre gibi bir yol ayarı yaptık turbo olduğu için. Tüm devirlerde ve tüm viteslerde kontrolleri yapıldı. Gerçekten kalibrasyon ayarı mükemmel şekilde oturdu. Bununla alakalı müşterimize teslim edeceğiz ama teslim etmeden önce de hem montaj hem durum hem de bu konuda bilgiyi verelim istedik. Her zaman söylüyoruz. Ha, bu arada benzin fiyatları biliyorsunuz arttı. L P G şu anda yüzde kırk beş ile elli arası tasarruf sağlıyor.
Ve zamlar gelmeden, L P G fiyatları artmadan da yetişin diyoruz. Niye yetişin diyoruz? Bu aylarda L P G düşük olduğu için montajlar uygun fiyatlara montaj yapılıyor. Kâr marjı gerçekten düşük. Ama üçüncü aydan sonra buna da bir güncelleme yapılacağına inanıyoruz. Bundan dolayı yetişin, alın, bir an önce alın, tasarrufa başlayın, çevreyi kirletmeyin. Çevre içinde L P G önemli, görüyorsunuz. Kayseri'de bile ikinci aydayız, kar yok. Yani Erciyes'te yağan iki gün önceki iki dakika yağan lapa lapa diye e, ne yapılıyor? Haberler yapılıyor ki kar olmadığı için işte L P G bu konuda da çevreci. Sadece tasarrufu düşünüyorsunuz ama çevreci olduğunu da düşünelim. Düşünün yani şu anda dışarıda bir kar topu bile oynayamadık. Bu kadar önemli yani. Çevreci bir yakıt ki bunu siz de görüyorsunuzdur. Özellikle sabahları ya da yoğun trafikte önünüzde bir dizel araç duruyorsa, aracınızın kaloriferi ya da kliması açıksa içeri gelen kokuyu, sizi rahatsız edici kokuyu bunu da hissediyorsunuz. İşte dizel bu kadar kötü. Ki bu konuda da zaten iki bin otuz üçten sonra Türkiye'ye dizel araçların girişi yapılmayacak. İnşallah diyoruz bununla alakalı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Araçla ilgili geri kalan montajlara da bakalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bol tasarruflu günler diliyoruz.